Merhaba arkadaşlar. İkinci bölüme hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Arkadaşlar bir önceki bölümde e, bu kadarını yapmıştık.
Tık.
Hemen anlatalım. E, bir kutudan bir önceki bölümü izlemeyenler için arkadaşlar ya, e, bir kutudan böyle bir jimnastik alanını yapıyoruz. Şimdi bu kadarını yapmıştık. E,
Burada bar var ama durmuyor. Burada denge çubukları var.
arkadaşlar şimdi buraya bir burayı bu tarafa arkadaşlar. Burada çünkü çok boş yer var. Arkadaşlar bir e, dinlenme alanı koyacağız Chelsea için. Dinlenme alanı yapacağız.
Evet.
Hadi o zaman nasıl yapalım? Arkadaşlar böyle direkt tam bunları böyle koymayalım. Bu kötü olur. Dışarıda da koymayalım. Arkadaşlar.
Bir tane de oturması için bir şey.
Ya evet yani bir puf olsun en azından.
Şöyle bir şey mesela ben bunu böyle
Ay, barı düşürdüm.
tutuyorum. Şöyle şunu kullanabiliriz. Evet Beren, ben tutuyorum. Onu o şekilde.
Gerçekten de bunu koyabiliriz arkadaşlar. Sadece şu.
Burada bir şey var. Etiket. Bu şekilde oturma alanı.
Chelsea de buraya otursun. Tamam, böyle yapalım. Arkadaşlar bu e, parmak boyası. Şöyle bir de bizde
Ben sunun beni yazıyor ama keşke su yazsaydı.
arkadaşlar böyle bir şey var. Böyle top. Sizde de varsa yapışkan böyle. Çıkmıyor.
Burada ne yaparız?
Ee, buna da bir şey yapabiliriz. Mesela Chelsea'nin çantasının üzerine şöyle koyalım.
Numarası sanki.
Yok.
Şey var.
Olmuyor. Arkadaşlar böyle bir yer olsun bu Chelsea için. Sonra arkadaşlar şunu böyle koyayım. Sonra arkadaşlar bu da hareketleri yapacak Chelsea.
Ben tutuyorum. Onlar bir fark et.
Ama burada da boş bir alan var. Biz aslında buraya da bir bar yapacaktık ama bar çok sıkıntılı olduğu için.
Sıkıntı olduğu için yapmıyoruz. Bu bile hala olmadı. Yani.
O yüzden buraya da bir minder serelim bence.
Olur. Orası da şey. Aa buldum. Ee,
Başka yeni başlayanlar için olsun.
evet, yeni başlayanlar için olsun. Burada denge çubukları var zaten. Burası normal böyle taklalarını atarlar. Parandelerini işte onda kaldı.
Arkadaşlar minder olarak bir yani istediğinizi koyabilirsiniz. Bir kumaş olur, bir örtü olur. İsterseniz kağıt parçası koyun.
Evet yani fark etmiyor.
Yani fark etmeyen bir şey.
Ben mesela Barbie evinin halısını koyacağım buraya.
Bunu yapıştıracak mıyız?
Yok, yapıştırmayacağız çünkü bunu da eşyaların arasına koyacağız. İşte buraya biri geldiğinde öğretmen gelmeden önce ya da öğretmen hareketlerini burada gösterebilir. Chelsea buraya oturup da e, yapmaya çalışabilir.
Evet, öyle olur.
Yeni birisi gel, yeni çocuklar geldiğinde buraya otururlar. Öğret ama derste öğretmen burada yapar arkadaşlar. O şekilde güzel olur. Böyle bu arada lastikle de buraları böyle geçirebilirsiniz. Saçını topladık zaten.
Evet arkadaşlar, böyle bir şey bence çok güzel oldu.
O zaman bitti bu da.
Arkadaşlar ikinci bölüm dört dakikalık bir video.
Ama bir önceki...
İçini dolduralım. İçine.
Evet, şimdi içini doldur. İçini doldurmadan önce şöyle gösterelim. Arkadaşlar bu ikisi de öğretmen. Bunu anne sanmayın. Bu mesela ayaklarda öğretmen. Çünkü böyle ayakları evet falan.
Bu da ha, mesela bar. Ama bu barı öğretemeyecek bu.
Evet, bunun çünkü elleri böyle bu, bu, bu gibi oynuyor. Bunun ayakları
Kusura bakmayın. <laughs> Kusura bakmayın arkadaşlar.
böyle. O zaman Barbie'mizi şöyle koyalım.
Ee, şey yapsa, bacak açsa mesela.
Yok.
Burada da boyanacaklar ha. Boya olacaklar. Sürününce.
Duş alırlar.
Evet, ben yıkarım onları.
Arkadaşlar bunu yapabilirsiniz. En çok da ben size bunun neyini söylemek istiyorum. Söyleyeyim mi? Söylemek istiyorum, söyleyeyim mi?
Evet. Söyle.
Arkadaşlar böyle bir şey. Bunu pist yapabilirsiniz. Luna Park yapabilirsiniz. İstediğinizi yapabilirsiniz. Bu böyle büyük bir kutu. Bu mesela bir börek kutusu. Bakın buradan açılıyor. İçine bir şeyler, bir şeyler koyuluyor. Mesela bundan yapıp da arkadaşınızın, kuzeninizin, çocuk birine doğum günü hediyesi olarak verebilirsiniz.
Şuraya.
Bakın böyle arkasını bu şekilde hazırlarsınız arkadaşlar. Bu şekilde. Bakalım oluyor mu? Ben bırak. Oldu.
Hemen yine de tutayım.
Arkadaşlar hazırlarsınız böyle. Sonra işte bunların eşyaları var ya. Bunlar burada duramaz. Bunlar falan bantlı ama hop diye burayı açarsınız. İçinde eşyalarını doldurursunuz. Sanki Toy Shop'tan bir şey ya da Armağan'dan arkadaşlar, yani oyuncakçıdan bir şey almışsınız gibi.
Ve böyle set bir tane.
Set almışsınız. İçinden bebekleri çıkıyor. Burada setin kendisi var.
Evet.
Bence bu çok eğlenceli.
Bence de. Bence de. Berencim tutar mısın şunu?
Oluyor. Oluyor peki.
Oldu.
Oldu. Hadi o zaman şimdi biz bunun içini dolduralım mı?
Dolduralım. Dolduralım. Arkadaşlar dolduruyor şimdi. Dikkat edelim bara.
Ay arkadaşlar şuradaki denge çubuğu çıktı.
Bar. Bar şu anda düşecek halde.
Arkadaşlar.
Denge çubuğu şu anda çıkmış halde. Boyalı olduğu için yer e, çok tutmuyor bantlar. Ben deneyeyim mi bir daha bantlayayım? Ver.
Hayır, gerek yok. Biz bir daha şöyle ben kendim bantlarım bir daha. Ben su, bant verir misin? Mini bant.
Bakalım.
Arkadaşlar şöyle bir tutam alıyoruz. Yani bir tutam dediğim birazcık alıyoruz. Şunun ikisini aynı hiza.
Şunu ay,
Hiza.
çok olmadı ama.
Aynı hizaya koyup buradan arkadaşlar bantlıyoruz.
Ve buradan diğer taraftan da bantlıyoruz. Ve işimiz bitti. Böyle bir şey aslında. Aslında böyle çok sade bir şey ama arkadaşlar bunu e, sosları <laughs> içinde olduğu için onlar renk katıyor zaten.
Bunun eşyaları içinde.
Şimdi içini eşyalarla dolduracağız. Bakın bu börek kutusu, börek kutusuydu.
Börek.
Börek.
Şimdi hocalarımızı koyalım içine.
İçine.
Asıl hocamız bu.
Bu.
Barbie.
Barbie. Ee, sonra diğer hocamız bu. Saçından tutuyorum. Sonra öğrencimiz Chelsea. Chelsea gir kız. Sonra e, sandalye var. Sandalyeyi nasıl?
Hoca gir. Gir içeri hoca.
Şöyle tut.
Şurada boş yer var.
Sonrasında şunu açsın. Şunu. Başka bir şey var mıydı? Ona bakıyorum. Etraf bayağı bir dağıldı. Ama alttan yer boya olmadı.
Hazır.
Arkadaşlar.
Şimdi bunu kapatıyoruz.
Kapatıyoruz. Ve arkadaşlar
Ve bunun gene <laughs> düştüğünü, bunu değil de
görüyoruz.
görüyoruz. Olsun arkadaşlar. Bu tam bir şekilde. Bence çok güzel oldu.
Ben çok güzel oldu. Ben de çok sevdim. Ben içinden eşyalarını al alıyorsunuz.
Arkadaşlar
Bence çok güzel oldu yani.
yani ben bunu oyuncakçıda görsem alırdım.
Hmm.
Ama kendimiz yaptık.
Hmm, yaptık.
O daha da güzel bir şey. Aa, arkadaşlar Halıyı koymamışız içine. Şunu.
Evet.
Bunu da koyarız. O zaman arkadaşlar siz de böyle bir şey yapabilirsiniz.
Bilirsiniz.
İhtiyacınız olanlar büyük bir kutu. Böyle. Börek kutusu olabilir. Bir börek, börek pardon.
Börek.
Kutusu olabilir. Böyle işte büyük bir koli olabilir. Yazıcı kutusu olabilir.
Fark etmez yani arkadaşlar. Siz de
Sadece içine girilecek bir şey olsun ve kolin yani kutunun büyük olması da önemli değil. Siz nasıl bir şey yapacaksınız? Belki minişlere yaparsınız. Belki lollere yaparsınız.
Fark etmez arkadaşlar. Evet arkadaşlar, o zaman bu da on dakikalık bir video olmuş.
O zaman kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Arkadaşlar abone olmayı unutmayın.
Videolarımızı beğenmeyi de unutmayın arkadaşlar.
Unutmayın. Like atmayı ve yorum yazmayı unutmayın arkadaşlar. Bir sonraki videoya kadar hoşçakalın. Kanalımıza İkinci videomuzda
Bu bizim bu arada ikinci videomuzda. Böyle bir şey de bence kesinlikle yapın.
bence de çok güzel. Ama ben buna hala sinir oldum.
Gene oldu oldu.
Evet arkadaşlar, kanalımıza abone olmayı ay abone abone diyor.
Hmm.
Ay neyse, dilim dolandı arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.
Hoşçakalın.